Bu bölümde arkadaşlar MultiMC'nin detaylı ayarlarını inceleyelim. Bir de instance'ların ayarlarını nasıl düzenliyoruz onları biraz bakalım. Şimdi ayarlar için şurada tornavida var. Bakın, görüyor musunuz? Üstüne gelince zaten Change Settings yazıyor. Tıklı, tıkladığınız zaman şu şekilde bir şeyler geliyor. İşte güncellemeleri kontrol etsin mi? Hangi güncellemeleri kontrol etsin? Fakat burayı hiç ellemenizi tavsiye etmem. İsterseniz güncellemeyin olur ama e, şurayı değiştirmeyin. Development falan yapmayın çünkü sorunlu sürümler denk gelebilir. İkincisi, burada isimlendirmeleri yapabilirsiniz. Değiştirebiliyorsunuz. Instance'ları mesela oyun diyebilirsiniz, ne bileyim Minecraft diyebilirsiniz vesaire. E, modları ne bileyim modlar diyebilirsiniz. Daha anlayacağınız şeyler yapabilirsiniz daha çok. User Interface tarafında dil değiştirebiliyorsunuz. Bakın buradan ee, tabi adam gibi çalıştığını söyleyemem. Her yeri yemiyor. Onu diyeyim. Ee, genelde İngilizce. Fakat isterseniz Türkçe yapabilirsiniz. Çevrildiği kadarını görebilirsiniz. Burada Minecraft kısmında bakın burada sekmeler var. Minecraft kısmında işte buna bayılıyorum. Ee, ekran hangi boyutta açılsın? Bu süper bir şey. Mesela bunu ne yapayım? bin iki yüz benim ekranım büyük diyelim. Tamam mı? dokuz diye. Hemen deneyelim hızlıca. Yedim bakalım. Gördüğünüz gibi oluyor. Ee, büyük yapabiliyorsunuz. Bu şekilde boyut ayarlaması da yapabilirsiniz. İstediğiniz boyutta tam açabilme falan böyle. Tam böyle ekrana oturacak biçimde de açtırabilirsiniz. Onun dışında e, en önemlilerden Java. Bakın. Minimum memory alanı, maksimum memory alanı. Minimum maksimum biliyorsunuz en az en çok anlamında. Örneğin şu anda bin yirmi dört var. Benim RAM sorunum yok. Göreceğiniz üzere on altı gigabayt RAM var. Ben bunu e, dört bin doksan altı yapabilirim. Şey önemli. E, işte beş yüz on iki, bin yirmi dört, iki bin kırk sekiz kat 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 çıkıyor. E, o şekilde vermeniz de fayda var. Yani dört bin de verebilirsiniz ama tavsiye edilen her zaman katların verilmesi. İşte beş yüz on ikinin katları, yüz yirmi sekizin katları gibi. E, bu bit olaylarıyla ilgili. Bunun dışında burada commandlar girebiliyorsunuz. Mesela e, açtığınız anda, tıkladığınız anda pre-launch command diyor. E, bir komut girebilirsiniz buraya başlatıldığında. Şu wrapper'ı bilmiyorum. Yalan yok. Post exit'te çıkış yaptığınız anda e, buraya e, bir command, e, komut yapabilirsiniz. Girebilirsiniz. Yani bu komutları e, Windows komutu direkt yiyor sanırsam. Yanlış bilgilendirmiş olmayayım ama araştırıp bakabilirsiniz eğer ihtiyacınız olursa. <coughs> Pardon. Proxy kısmından işte e, server bağlantıları ile ilgili şeyler bunlar. İhtiyacınız varsa proxy eğer kullanıyorsanız buradan bağlıyorsunuz. Proxy ile serverlara girebilirsiniz. İşte I P'nizi gizleme falan yapabilirsiniz. <laughs> Ee, burada profillerle external e, tools'lar, mesela M C Edit bu şey üç boyutlu düzenleme vesaire biliyorsunuz. İşte o tarz e, editörlerle ilgili şeyler. Hak konusu da zaten göstermiştim ilk bölümümüzde. Ayarlar bunlar. Yani burada en önemli yer şunlar. Şu ilk üçü. Onun dışında pek bir ayarla işiniz olacağını zannetmiyorum. Ancak bu konularda uzmansanız bunlarla işiniz olur. Şu Proxy External Tools. Bunun dışında bunlarla ufak ayarlar yapabilirsiniz. Özellikle Java RAM artırarak performans ayarlaması yapabilirsiniz. Peki başka ne ayar var? Mesela instance ayarları da var arkadaşlar. Instance Settings'e gelelim. Instance dediğimiz şey aklınızda olsun. Hani ben instance diyorum alıştığım için buradaki her bir Minecraft bir instance arkadaşlar. Aklınızda olsun. Hani bu terimi öğrenmenizde fayda var. MultiMC'de hep instance diye geçer. Klasörün adı işte başlıklar vesaire bakın. Instance edit falan, düzenle instance'ı, ne bileyim ayarlarına gir falan. Mesela bir sekiz sekizin edit settings diyeyim, ayarlarına gireyim. Burada özel olarak sadece instance'ın Java'sını değiştirebilirim. Oldu ya, diyelim çok eski bir Minecraft haritanız var. otuz iki bitken oynuyordunuz. Tamam mı? altmış dörde geçtiniz. Dosyalar duruyor ama oynayamıyorsunuz. Buradan altmış dört değil de otuz iki bit Java'yı seçip oynayabilirsiniz. Buradan özel Java ayarları yapabilirsiniz. Ya bir sürü şey var. Mesela Game Window, e, özel tek tek ayarlama yapabilirsiniz. Mesela bu beş yüze beş yüz açılsın, bu bin seksen açılsın, ne bileyim. E, ayarlar yapabilirsiniz. Custom Commands yine bunları araştırıp öğrenebilirsiniz. İşte neler yapabileceğinizle ilgili. E, settings aynı zamanda burada modları düzenleyebiliyorsunuz. Resource pack'leri düzenleyebiliyorsunuz. Bir önceki e, bölümde mod yüklemeyi falan göstermiştim. Hatırlarsanız. E, buradan add diyerek ekliyorsunuz. Aslında resource pack de aynı şekilde. Texture pack'leri falan. Texture pack yani resource pack aynı şey biliyorsunuz. Aynı şekilde ekliyorsunuz. Buradan seç diyorsunuz. Örneğin şurada Sphax, o değil de pardon. Örneğin şurada nerede ya? Vanilla olacaktı Sphax, Purbi'ydi. Bu işte.
Mesela kurabilirsiniz. Bu arada eklediğim <laughs> bir yedi idi. Yanlış olmasın. Mesela bunu ekleyebilirim yani. Hani bir yedi pack var bende. Bu kadar notlar yazabilirsiniz. İşte bunda şu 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 mod var. Sorun çıkaran modlar şunlar bunlar gibi falan. Notlar alıp sonra kapatıp tekrar geri dönüp e, hatırlayabilirsiniz. Yani bu özellikler özellikle geliştiriciler için, eğer modlarla çok uğraşıyorsanız, aşırı derecede mod oynuyorsanız çok faydalı olabilir bu not olayı. Screenshotları buradan yönetebiliyorsunuz. İşte normalde Minecraft'ta screenshot atınca T'ye gidip klasöründen almanız gerekiyor falan. Bunda gerek yok. Buradan görebiliyorsunuz. Diyelim bunun ikonunu değiştireceğim. Şöyle ikonu değiştirebiliyorum. Bakın. Özel ikon da ekleyebiliyorsunuz ama burada olanları ekleyeceğim ben şimdilik. Süper. Ya neler neler yapılabiliyor yani, hani hayal gücünüze bağlı. Klasör falan e, grup grup yapabiliyorsunuz demiştim hatırlarsanız. Bakın şuradan. Ha, şuradan change group falan diyebiliyorsunuz. Buradan yeni gruplar ekleyebiliyorsunuz. Sinan grubu gibi. Bunu Sinan grubuna aktarıyor. Mesela buna change group, şunu diğerine aktaracağım diyelim. Yine change group şuradan seçip ya da yenisini açabiliyorum. Böyle aktarabiliyorsunuz. Bu kadar basit. İşte grupsuzlar, gruplular falan gibi. Ne bileyim, buraya bir yedi Minecraft'lar, altı bir sekiz Minecraft'lar, serverlar falan, config'lerini tek tek ayarladığınız şeyler yapabilirsiniz. Yani sınır yok. Kurcalayın. Benim atladığım bir şey varsa yorum olarak da yazın. Soracağınız bir şey olursa da sorabilirsiniz. Takıldığınız bir yer. Yardımcı olmaya çalışırım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.